Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Sasa Polyester'in yeni teknik ve aracı kurum çalışmasıyla karşınızdayız. Şu şekilde en son Miyataki yapmıştık. Hemen Sasa'yı şöyle açalım. Takas analiziyle beraber. Takas analizine bakmaya gerek yok. Citibank'ın ağırlığı hala devam ediyor. Burada sadece bir aracı kurum çalışmasını gerçekleştirebiliriz bugün. Düzeltme durumunun devamını gördük. Detaylı bir şekilde bakacağız. Özellikle çok kritik iki tane seviyeden bahsedeceğim önümüzdeki günler için. Bunun dışında da katılı özel gün ortası, gün sonu çalışmalarımız devam ediyor. Gün içerisinde son iki gündür düzeltmedeyiz Borsa İstanbul'da. Buna rağmen çalışmalarımızda yükselen hisseleri bulmaya devam ediyoruz. Özel indikatör sinyallerine gelerek sizler de bu fırsattan istifade edebilirsiniz. Aynı şekilde hafta sonu eğitim çalışmalarımız da başlıyor. Şimdi Sasa'da bu yukarı yönlü hareketliliklerde teknik açıdan özellikle düzeltme durumundan bahsetmiştik biz. Bu düzeltme durumunda da 5 günlük ortalama yani çok çok önemli bir destek noktası, momentum sağlayıcısı olarak takip ettiğimiz seviyeydi. Bugün o seviyenin altında bir kapanış, özellikle kapanışta gelen satışlarla beraber gerçekleşti. 44.93 seviyesi sabah açılışıyla beraber üstünde bulunmamız gereken bir seviye olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde belirtebilirim. Bu seviye üstündeki kapanışla beraber de işte teknik rasyolara bakıyorum. Bollinger Band'ı bu dönemde yukarı yönlü hareketlilikleri destekleyen önemli bir unsur. Onun dışında da tekrardan bizim en azından 45-38 seviyesi üstüne 5 günlük ortalamadan sonra çıkmamız lazım. Yani bu fiyat hareketlilikleriyle sabahki gelecek tepki hareketiyle beraber bizim en kötü 45-10, 45-15, işte 45-32 seviyelerin üstünde kapanışla açılışla başlamamız gerekmekte. Akabinde zaten bir kırılım durumundan bahsediyoruz. Her zaman bu kırılım durumu içerisinde de tekrardan gösterelim. Şu turuncu çizgiyle kırmızı çizgimizin kesişimiyle oluşabilecek Golden Cross'un pozitif trende geçişte önemli bir destekleyici olacağını Sasa özelinde konuşmuş olalım tekrardan. O yüzden bu seviyelerin üstündeki kapanış devamları çok çok önemli. Bir ara destek noktamız, Fibonacci destek noktamız 43.92 seviyesi. Yani bu seviyelerden bir geri dönüş olacağını çok fazla düşünmemekteyim şu görüntü içerisinde. Bundan sonraki süreçlerde de bu yukarı yönlü hareketliliklerde 46.20, 49.42 ve 53.50'deki önemli direnç noktalarını takip edebiliriz. Bilanço dönemindeyiz tabii ki. Bilanço döneminde de Özellikle çalışmalarını yürüteceğiz. Detaylı bir şekilde bunu da belirtmiş olalım. İlk 5 satıcıya hiç bakmadım. Kesinlikle BOFA vardır ama birazdan bakacağız. İlk 5 alıcı AK, İş, TEF, Vakıf, Tacirlerken ilk 5 satıcı BOFA'yı şaşırmadık tabii ki de. 2 milyon üstüne bir lot çıkmış. Son 2-3 gündür de topluyordu zaten. Bir kısmını bugün vermiş. Deniz, Marbaş, Yapı Kredi ve Ziraat şeklinde bir ilerleyiş durumunun olduğunu şu an için görebilmekteyiz. Bahsettiğim seviyeler ve sabahki açılış çok çok önemli. Sasa ile ilgili bu beklediğimiz senaryo ile beraber bir açılış durumunda direnç hareketlerini günün devamında bekleyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında da temel anlamda da bilançosunu inceleyeceğiz. Merakla bekliyoruz. Bunu tekrardan bu şekilde de belirtmiş olalım. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. 9.30'da katılı özel yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.